Hat
Asistan mı? Gel evet. Senin adın ne bakayım? Gel bakayım buraya. Oh buradan da buradan da böyle. Asistan mısın sen? Oh canım benim. Hadi bakalım. Hadi çalışın bakalım.
Sinan Bey, iyi akşamlar diliyorum. Sinan Bey, bizi duyabiliyor musunuz? İyi akşamlar diliyorum.
Evet yayındayım. Evet.
Evet, iyi akşamlar Sinan Bey. Şimdi bu e, izlediğimiz tuvaletle ilgili görüşlerinizi alacağız. Acaba insan psikolojisi üzerinde e, negatif bir etki yaratır mı oradaki hayvanlar? Siz e...
Ya, ya kardeşim yani bana soruyorsun ne gibi zararlar olabilir? Baştan aşağı zarar ya. Baştan aşağı insanın üzerinde zarar bu. Benim önümde bak çerçeve belli. Benim önümde çok net matematiği var bu işin. Önümde çok net matematiği var. Ters görünüyor kameraya ama şu anda önümde çok net. Bak şimdi insanın mahremi vardır arkadaşım. Mahrem diye bir şey var. Biliyor musun sen mahrem ne? Mahrem nedir biliyor musun bilmiyor musun? Oradaki seyirciler de bana söylesin. Mahrem vardır ya. Efendime söyleyeyim ben mahrem dediğim genital diye tabir ettiğimiz tıp bölgemi başka bir canlının önünde neden açayım arkadaşım? Açarım helalim eşimin önünde. Elin güvercinin niye benim şeyime baksın? Elin efendime akvaryumundaki balık niye Sinan abininki de bu kadarmış diye. Anlamadım ki yani. Ne biçim bir mantık ya? Ya bunu ya. Ya. Bu. Vay. Day. Vah be. Ama ben böyle bir şey görmedim ya. Bunlar ya. Ya. Ya be bunları tartışmayalım ya. İlerleyelim biraz artık. Batılılaşalım be.
Evet, hak, haklısınız Sinan Bey ama yani sonuçta e, turistlerin büyük ilgi gösterdiğini söylüyorlar bu tuvalete. Yani...
Ne?
Evet.
Turistik açıdan mı ilgi çekiyormuş?
Evet. Turistik açıdan ilgi çek.
Bu tuvalet turistik açıdan mı ilgi çekiyormuş? Ya. Ya yani bak arkadaşım. Turisti bilmesek ben bütün yaz tatilimi Antalya'da yaptım. Her yer Rus. Davay davay haraşo. Bunları yaptım ben tatilimi. Neye ilgisi var turistin bilimsel açıdan incelersek? Turistin ilgisi olan hayvan güvercinde. Balık değil. Ha. Sen bana dersin turist ilgi çeksin diye ben tuvalet hayvan koyacağım. Sinan hocam. Koy güzel kardeşim. Ama tuvalete koyacağın hayvan güvercin değildir. Tuvalete koyacağın hayvan foktur, fok. Tabii fok. Foku koyacaksın tuvalete, burnuna da bir tane dopu vereceksin. Sen orada küçük abdest yapacaksın, al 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 yapacaksın. Bu böyledir ya. Ya sen oraya ufak akvaryum balığı koyacağına Yunus koy, bir pisuvardan ötekine atlasın yani. Çemberden geçsin. Bunlar turistin ilgisini çeker. Turist görmüyor mu yani? Kendi memleketinde de görmüyor mu orada güvercini? İlla turistin güvercin kafasına pisleyince mi keyif alırsın turist?
Yani lütfen bunlarla beni daha fazla yormayın. Benim burada bilimsel pand üç pandayı hayata döndürmeye çalışıyoruz. İlerleyin artık, batılılaşın. Bu kadar saçma konularda bana gelmiyor ya. Ya. Yuh. Bav ya ya ya. Vay. Vay ya. Vay halimize. Gelecek program gene bağlanın kadının toplum üzerindeki yeri incitebilir bir yer mi değil mi onu tartışacağım. Ha, bundan örnekleri de annemin seneler evvel aldığı National Geographic Atlas'ından vereceğim. Al sana Everest. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.